Ee, şimdi şunu unutmamak lazım. İnsanın hayattaki asıl mutluluğu iyi ve rahat bir hayat yaşamak ile mümkün. Bu nerede bu iyi ve rahat yaşayacağın hayat? O da İslam eczanesinde, babamın tabiriyle İslam eczanesinde bunun tarifi var. Çünkü Asr suresinde diyor ki Allah, bütün insanlar hüsrandadır. Yani çöküntüde, batakta, perişanlıktadır. Ancak istisna iman edenler ve güzel yaşayanlar. Asrın üçüncü şeyi, ayeti. Yani bu güzel yaşamaz nasıl olacak? Efendimiz gibi yaşamaya çalışacaksın. Ee, Efendimiz'e benzemeye çalışacaksın. Ondan bir damla bir şey taşımaya çalışacaksın. Ama e, yani Kevser'e baktığımız zaman Efendimiz'i kelimelerle tarif eden en kısa özet mesajdır. Üç temel ilkeyi bir arada toplar. Efendimizin gerçeği, Efendimizin gerçeğine biz ümmeti olarak nasıl yakınlık sağlayacağız? Efendimiz'e ters düşersek, ters düşersek başımıza nelerin geleceği. Yani bunları anlatıyor çok detaylı bir şekilde. Ondan sonra e, hı,
Bir güzel müjde var e, şeyin içerisinde. Ben hemen yakaladım. Biz tabii şeyleri yakalıyoruz. Ters tarafı yakalıyoruz hep. Gönlünde hardal tanesi kadar iman olan cehennemde ebedi kalmaz diye bir e, hadisi e, şey yapmış hocam.
evet. Çünkü, çünkü cehennem arınma laboratuvarı diyor hep.
E,
Yani e, ilelebet hani o Ebu Cehil'leri falan bilmem ama diğer hani normal vatandaş için yani sonsuza dek cehennem diye bir kavram yok.
eyvallah.
Arınacak, çıkacak.
Zaten bu dünyada da baktığımız zaman e, yani aslında çok farklı bir şey değil. Bu dünyada da iman gösterdiğimiz zaman cennette oluyoruz. Yani hep e, gelecek korkusu olduğu veya geçmişte yaşanan şeyler olduğu zaman iman göstermediğimiz için cehennemi yaşıyoruz bu dünyada diye düşünüyorum.
Doğru. Yani Allah, şimdi mesela biz bir sürü şeyi okuyoruz tarihte. İşte Hazreti Ali'nin Hayber Kalesi'ni nasıl yıktığını okuyoruz. Müslümanların işte e, kafirlerle ne kadar az sayıda Müslümanın nasıl o kafirleri e, depelediğini okuyoruz filan. Ama bunu yapan insanların şu imanları var ya kalplerinde. Yani yıkılmayan bir iman var. Sapına kadar bir iman var. Allah'ın hoşuna giden bir iman var. Onun için de onların ayağına taş değdirmiyor Allah.
Eyvallah.
Ama Müslümanım demek de olmuyor. Bak bugün herkes çıktı konuşuyor. Herkes konuşuyor Gazze ile ilgili. Kim ne yapabiliyor? Yapamıyor. Yapabilecek ordu da yok. Şey de yok. Yani imkan da yok. Neden? Sana Allah'ın bu güçler karşısında yardım etmesi için senin Allah'ın istediği gibi bir Müslüman olman lazım.
Çok doğru.
Bunu olamıyorsan çok sıkıntılı. Ne olacağın belli olmaz bir savaşa girersen. Ama sen Allah'ın istediği gibi bir Müslüman ol, hiç korkma. Arkana bakma, vur git. İşte yani bu, bu açıklamalar, bu detaylar hani ilk kitapta da farklı e, surelerde vardı. Şeyde de e, nedir adı? Bu, bu yeni kitapta da farklı surelerde. Burada yalnız Yasin'de şöyle bir, bir farklılık yapmış Nurbaki. E, ara ara bak, okuyunca göreceksiniz, ara ara özetler geçiyor. Neden? Şimdi otuz gün süren bir şey var. Yani Ramazan'ı geçip birkaç gün devam eden günler de oluyor. Tabii <clears throat> insanlar arada kaçırdığı oluyor. Bazen bir cumaya gelememiş oluyor veya başka bir yerde gitmiş oluyor veya bir öğlen gelememiş oluyor falan. Yapıyor. Sana bir özetleyelim diyor. Biz onları öyle bıraktık kitapta. Yani onun <clears throat> konuşma tarzına uygun bıraktık. Kitapta da görecekler özetler. Ama e, hani şey e, belki arada öyle özetler yapmak da güzel. Ne yapmış? E, şey diyor. Sayfası yani on üç ile yirmi yedi dine karşı çıkanların zulmünü ve e, değerleri oradaki yani onların zulmü ve değer astrofizik hikmetler, parite teorisi falan açıklanıyor. Dördüncü sayfa insanın madde ve nefsindeki özellikleri anlatıyor. Beşinci sayfa cennet ve cehennemi açıklıyor. Altıncı sayfada kıyamet ve dirilişin açıklamaları bildiriliyor. Birinciyi sona bıraktım. Çünkü şimdi e, Yasin suresi, yani ilk on iki ayetine geleceğim kısaca. Yasin suresi Efendimizin şanının kainatı ilanıdır. O, yani onun kainatta her şeyimiz gönül hikmetine bağlıdır. Ondan can ve mecal bulur. Şey yapıyoruz ya, Yasin'i e, kabristan kitabı şeyi yaptık, duası yaptık.
Ne?
Gidiyoruz, geliyoruz, Yasin'i okumuyoruz. Ne anlatıyor demiyoruz. Yani bu sıkıntı burada başlıyor. Senin ölüne bir şey okuduğun zaman o ölüyle aranda bir irtibat kurabilmen lazım. O irtibatı kuramıyorsan senin okuduklarından öbür tarafın haberi yok. Çünkü farklı boyutta. O boyutlar arası sistemde Allah'ın sana verdiği güzelliklerle hareket edebilmen lazım. Edemiyorsan okuyorsun öyle. Ya okumuş olmak <clears throat> hiç yoktan iyi midir mantığı oluyor. Ama karşı tarafa intikal etmiyor. Onun için bu ilk on iki ayeti anlayıp gönlümüze çekebildiğimiz zaman O zaman diyoruz ki ha ya biz ölü geziyormuşuz. Şimdi yani Yasin'de sonuçta kavram olarak Allah diyor ki ey insanoğlu, yani e, çünkü olduğunu göster ölü. İşte bu noktada Yasin e, Kur'an'ın kalbidir diye Efendimiz buyurduğunda gönüllerinizi kafi derecede ruhunuza mana kanı vermediği için hepiniz komadasınız diyor. Yani zaten <coughs> Kur'an'la alakası yoksa o zaten öyle. Ama hani Müslüman olup Kur'an'la alakası olup e, sürünen gruplar bizler gibi, bu da diyor e, şey e, gönülleriniz ruhunuza kafi derecede kan pompalamıyor. Yani mana kanı pompalamıyor. Bunun için de komadasınız. Ama Yasin okursanız, Yasin'i anlarsanız gönül kalbiniz başlar manevi kanı emip çekmeye ve ruhunuz dirilmeye başlar diyor. Ki bu çok önemli bir şey. Yani insanın e, şeyinin, ruhunun Allah'ın istediği şekilde hareketlenebilmesi çok önemli bir şey. Bunun için de işte o manevi kanın basılması lazım oluyor. Şimdi bunu tabii bir dış manasıyla insanoğlunun anlaması lazım. Bir de e, şeyle, enfüsi manasıyla anlaması lazım. E, yani bunu anladıkça, okudukça o ölü ruh, komada olan ruh yavaş yavaş dirilmeye başlar. Şimdi neden böyle diyoruz? Çünkü Yasin, Fahri Kainat Efendimizin manevi alemdeki ismidir. Ondan dolayı ki biz Sure-i Yasin'e başladığımız zaman Yasin dediğimiz an doğrudan doğruya Efendimiz'i çağırmış oluyoruz. Efendimiz'i çağırdığımız için gönül e, ruha mana kanı pompalamaya başlıyor. Gönlün ruha mana kanı pompalayabilmesi için mutlaka Efendimiz'den bir medet bulması lazım gelir. Yasin dedik mi Efendimiz'i çağırıyoruz. Onun için Yasin-i Şerif okurken sıradan bir kelime okuyoruz gibi değil, Efendimiz'i çağırdığımızın hüşûna varmamız lazım, farkına varmamız lazım. Çünkü bu lalet daim bir kelime değil. Yasin diyen, yani bu ayet-i kerimede Allah çünkü. Yasin diyen Allah'tır. Biz de Yasin dedik mi gönlümüz Efendimiz'e sığınıyor, Efendimiz'e iltica ediyor demektir. Hemen ikinci ayette diyor ki Allah, yani ilk ayette Yasin dedikten sonra hakim olan Kur'an'a yemin ediyorum ki, yani hikmetli Kur'an hakkı için diyor. Bu şey e, Bu kasem, yani bu yemin, Kur'an'la ilgili olan yemin Kur'an'da bir kere geçer. Allah çeşitli kasemleri var. Çeşitli surelerde çeşitli kasemler var. Ama başlangıçta burada, yani Yasin-i Şerif'e başlarken e, Kur'an'a kasem ederim demesindeki amaç, Kur'an'ın bütün sırrı bu surenin içerisinde özetlenmiştir manasına geliyor. Yani hakim olan Kur'an'dan başka e, gönülleri diriltecek bir ilaç yaratmadım diyor Allah. İstediğin kadar hocaları dolan ama gönül sırrı diye bir şey yarattım diyor Allah. Onun için Efendimiz Kur'an'ın kalbidir diyor Yasin için. Kalp çalışıp ruhumuza cereyan vermedikçe ne merhamet, ne sevgi, ne insanlık olur. Bunun olabilmesi için, bu kalbin hassasiyetini koruyabilmesi için tek çare Habibime sığınmak diyor Allah. Hakim olan Kur'an'ın sırrına iltica etmek diyor Allah. Bir insanın mana aleminde ledünden bir adım, adım atabilmesi, kalbinin ruhunu canlandırabilmesi için hakim olan Kur'an'a ittiba etmesi, yani ona uyması gerekir. Ona saygı göstermesi, onu sevmesi gerekir. Bu yani bir, bu sıkı sıkı sarılmayı gerektiren bir zorunluluk. Hani çünkü Allah vel Kur'an'ıl hakim diyor. Yani e, şeye Kur'an üzerine yemin ediyor. Çünkü e, mesela Allah bu surenin başında Efendimiz her zaman olduğu gibi, yani Arap gramerine uygun incelikler içerisinde direkt hitap etmiyor. Yani Habibim demiyor, Resulüm demiyor. Pat diye ledündeki ismiyle çağırıyor. İşte bu ismiyle çağırması, Habibim bu surede seni ledündeki isminle çağırdım. Bu surenin bütün ayetleri, e, bütün harfleri, bütün kanalları, bütün zaman dilimlerinde her an geçerlidir. Yani Yasin suresinin bir başka özelliği de zaman dilimlerinden bağımsız olması. Yani her zaman diliminde, geçmişte de geçerli, şey e, hükümlü, e, gelecekte de devam edecek. E, çünkü Allah bir kere şey dedi, Kur'an'a kasem olsun ki dedi. Yani Yasin vel Kur'an'ıl Hakim dediği zaman Kur'an'a e, kasem etmesi onun ledün aleminde devamlı geçerli olduğunu gösteriyor. Şimdi şey e, ne diyecektim? Peki Efendimizin isminin zikredilmesi ledün alemdeki ismi zikredildiği için her zaman geçerli. Yani burada <coughs> Resulüm veya Habibim deseydi bu her zaman geçerlilik olmazdı. Ama Yasin dediği için her zaman geçerlilik, çünkü ledün alemindeki Efendimizin ismi. <coughs> Yani işte buradan da bir şey, kısa bir bilgi verelim istedik. Yani biraz tad verelim. İnşallah okuyucular beğenirler,
Çok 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 önemli.
anlarlar. Net anlatımlar var.
Evet. Çok çok önemli. Bir de e, anlatım tarzı olarak yani gençler pek tabii e, görmemiş oldukları için e, hatırlamayabilirler veya işte tabii görmemiş oldukları için bilmeyebilirler. E, hocamız e, çok gençlere yakın şekilde anlatırdı. Yani bizi avlıyordu. Gençleri, yani biz o zaman gençtik tabii o dönem içerisinde.
Evet.
<laughs> Şimdi pek genç kalmadık ama e, genç olduğumuz dönemde bizi çok iyi avlamıştı.
Evet.
Özellikle şimdi yeni e, nesil, e, gençlik e, işte internetten çok takip edebiliyor. Bir takım şeyleri, bilgileri takip edebiliyor ama gerçekten hocanın e, o keşke o sohbetler onların kulağına gidebilse. Belki Spotify'la falan yapılabilecek şeyler ama onun sesini de hissetmesi, onun gerçek manada işte şeyini hissetmesi. Yeri gelir celallenir biraz hocam. Ee, biraz celalli hali vardır.
Oo. Camideki, yani biz buradan çıkarıyoruz tabii. Camideki bazıları da bayağı celallendiği oluyor.
Ama onlar da çok güzel gelirdi yani.
Ee,
Çünkü biraz arada sarsmak, uyandırmak lazım. Gençliği de öyle sarsabilecek bir şey. Yani e, şu an sohbetlerden geldiği için bu kitap özellikle çok rahat anlaşılabileceğini düşünüyorum. Gençlerin de çok rahat anlayabileceğini düşünüyorum.
evet.
Biraz yani korkmasınlar, biraz kalın bir kitap.
Evet. Bence.
Çünkü içeride geçen anılar var. E, yani şeyle birleştiriyor. E, nedir böyle soyut kavramlarla değil de bugün elle tutulabilir kavramlarla birleştiriyor. Öyle değil mi abi?
Aynen, aynen öyle. Ee, şey e, nedir adı? Biz ses açısından diyorsan YouTube'da da var biliyorsun videolar. Bir de bu podcastlerin hem podcastlerin hemen hemen hepsine koyduk e, sesi, hani dinlemek isterse e, insanlar diye.
Evet, YouTube'da var.
E, şeyde de biz şeyi gördük, yani bu dinleme konusunda da uzun şeyleri beğenmiyor insanlar. Yani kısa böyle beş on dakika dinleyeyim hep şeyindeler. Yani böyle bir saatlik bir kaseti koysan pek dinleyen olmuyor. Biz de onu parça parça e, konu bazında bölüp veriyoruz ki insanlar kolayca dinlesinler diye. Ama bu kitaplar Bu iki kitapta hakikaten yani tam biz hani orada e, sonuçta e, şeylerle Yasin diyoruz ama içinde Fatiha'yı bir de anlatıyor, Asr'ı bir de anlatıyor.
Tabii. Hicri anlatıyor.
Arada diğer surelerden de bayağı
Bir sürü şey var tabii.
bir aynı, aynı şeyler var. Bayağı bir geniş detay var. E, ama e, hakikaten çok e, nasıl söyleyeyim, açık ve net, e, net yazılmış bir kitap. Yani e, şeyi insanlara bakıyorum da yine bu şeyde de söylüyor, Yasin'deydi galiba. Yani diyor ki ilk sene önce söylediği altı yedi bin tane şey var ortada dolaşan diyor. Ondan sonra bunların hangisine sorsan anlatamazlar diyor. Yani <laughs> sıkıntı her zaman var yani şimdi de var ama
Doğru.
bir de şeyi söylüyor tabii.
Ben evet.
Hani yine şey var ya hani bugünlerde değil yani şu son zamanlarda İslamiyet buysa ben yokum abi muhabbeti yapıyorlar. Onu da şey örneğiyle düzeltiyor. Yani bir hasta gelse yapan doktorun yanlış yere vursa hasta ölse sen tıp ilmini mi reddedeceksin?
Aynen.
Yoksa bu doktorun enayiliğinden mi oldu diyeceksin şeklinde özellikle e, belirtiyor ama işte yani geldiğimiz nokta itibariyle ben mutluyum.
Aynen. Çok
E, bayağı bir yol kat ettik.
çok. Ee,
E, biraz yavaşlamalarımız falan oldu ama işte insanın günü gününü tutmuyor yani bir de bazen başına oturamıyorsun bile. Bir de tabii aynı şeyi böyle çok fazla okuduğun zaman gözünden kaçabiliyor.
tabii.
Yani Çiğdem'le onu konuşuyorduk böyle bakıyorsun o kelimeyi doğrusu ama yazan oradakiyle senin
Bir de yayıncı olarak ya, yayıncı olarak bunlar çok e, zor kitaplar. Neden zor kitaplar? Çünkü e, Allah korusun herhangi bir yerde bir yanlış yaparsak hep işte şeyi olan kitaplar.
yayıncı olarak dedim.
E, Allah korusun işte e, sorumluluğu olan kitaplar. O nedenle incelenip çok sıkı, e, dikkatli şey yapılıyor. E, ama çok şükür ikincisini de çıkarttık.
Evet. Referanslar da oldu. Çünkü normal anlatırken işte lafın yine söylüyorum. Muhittin Arabi'nin şu kitabının şu sayfası demiyor mesela. Veya ayette belirtildiği diyor. İşte şu surenin şu ayeti demiyor.
Tabii.
Yakalamak da biraz e, şey etti, yordu. Yani yorma değil de zor oldu.
Eyvallah.
Yorulmak hiçbir zaman söz konusu değil.
Eyvallah.
Bazı öyle zorluklar yaşandı ama Rabbime şükür çıktı ortaya.
Çok şükür. Ee, ben herkese çok teşekkür ediyorum. Yani e, ailenizi, sizin ailenizle bizim ailemiz zaten farklı aileler değildi, aynı aileydi ama şimdi hepimiz birleşmiş olduk. Ee, bu da bize çok büyük mutluluk veriyor, sizin bir parçanız olmak.
Şey Kerim, bu arada şeyi soracaktım. E, fuar
Evet, kitabımız fuarda. Evet, fuar e, cumartesi günü başladı. Kitabımız fuardan alınabilir. Aynı zamanda okuyucuyuz nokta com'dan da satın alınabilir.
Hı. Görücüye çıktı yani.
Görücüye çıktı.